Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulmuş şekildeki düzenekte M ve 4M kütleli KL cisimleri düşey F kuvvetiyle sabit hızla hareket ettiriliyor. K cismi H kadar aşağı çekildiğinde F kuvvetinin yaptığı iş minimum kaç mGh'tır? Sabit hızla hareket etmesi arkadaşlar cisimlerin net kuvvetin sıfır olduğu durumla hareket etmesi demektir. Yapılan işi biz iki farklı şekilde bulabiliyorduk. Bir, kuvvet çarpı alınan yol, ikincisi enerji değişimi. Her iki yoldan da bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce kuvvet çarpı alınan yoldan bulalım. Kuvvet çarpı alınan yoldan bulmam için kuvvetin mg cinsinden değerini bulmam lazım. Şu 4M kütleli cismin ağırlığı 4 mg ise iplere 2 mg 2 mg diye ağırlığını paylaştıracaktır. O zaman şöyle makara etrafından aynı ip dolandığı için şurada yukarıya doğru 2 mg'lik kuvvet olacak. Bu cismimizin ağırlığı da 1 mg olduğuna göre sabit hızla hareket ettirebilmek için F kuvvetinin 1 mg'ye eşit olması lazım. O zaman kuvvetimiz mg kadar, kuvvetimiz h kadar aşağı indiği için yaptığı iş mgh olur. Cevap B şıkkı olur. İkinci yoldan bulmak istediğimizde bu sefer enerji değişiminden bakacağız. M kütleli cisim h kadar aşağı inerse potansiyel enerjisi mgh kadar azalacaktır. O zaman şu ipi de h kadar yukarıya doğru çekmiş oluruz. Bu ipi h kadar yukarı çekersek 4M kütleli cisim, bu makaramız hareketli makara olduğu için dönerek ilerleyecektir. O zaman h bölü 2 kadar yükselir. O zaman 4M kütleli cismin potansiyel enerjisi artacak. 4M çarpı G çarpı H bölü 2 kadar artacak. Yani artı 2 mGh'lık bir artış olacak. Enerji değişimimiz ise bu ikisinin toplamıdır arkadaşlar. Artı 2 mGh ile eksi 1 mGh toplarsak toplam enerjimiz artı mGh kadar artmış demektir. Enerji bu kadar arttığına göre dışarıdan bu kadar iş yapılmak zorunda. Yani yine 1 mGh'ı bulmuş oluruz.